Gıda Perakendecileri Derneği Başkanı Galip Aykaç'la konuşalım. Galip Bey merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Aslında genel olarak biraz hani sektördeki tabloyu az önceki haberde ortaya koyduk ama benim dikkatimi çeken iki şey vardı e, orada. Şimdi belli ki bir süreye ihtiyaç var. Hani bunun sonuçlarını görebilmek için e, gıdadaki K D V indirimi. Fakat o yeterli değil. Yanılıyorsam düzeltin. Aslında pandemi döneminde değil mi? Bir K D V indirimi vardı. Fakat Ekim ayında sona erdi o, uzatılmadı. Dolayısıyla siz özellikle o uygulamanın devam etmesini istiyorsunuz değil mi?
Ee, şimdi öncelikle e, K D V indiriminin çok güzel bir karar olduğunu söyleyerek e, başlayalım.
Evet.
E, dün itibariyle de zaten e, bizim organize perakendenin tamamı küçük küçük hatalar hariç, binlerce ürün var çünkü, e, raflarımıza tamamen bunun yansıtıldığını söyleyebilirim.
Hı hı.
E, herkesin de yansıtması lazım zaten. Bunun altını bir çizelim. O pandemi dönemindeki K D V indirimleri başka gruplar içindi, gıda için değildi.
Hı. Yok, restoranlar için vardı.
E, dolayısıyla onlarla ilgili kısmı mobilya vardı vesaire vardı, onlar vardı.
Evet. Hı.
E, onların devam edip etmeyeceğini sektörün yetkilileri gerekli cevabı verirler. Ama bizde bir sorun yok. E, yüzde doksan dokuz nokta dokuz dün fiyatlara yansıdı. Bunu çok net söyleyebilirim.
Hı hı.
E, bu güzel karar tabii. Bu, bu kararın devamı e, enflasyonu kontrol altına almak için aslında yapılan çalışmalardan bir tanesi. Sonuçta bu bir vergi. Vergi de devlete ödenen bir şeydi zaten. Yani sekiz ödeyeceğimize şimdi bir ödeyeceğiz. Dolayısıyla farkı burada düşmüş oldu. Ee, ürünlerin fiyatına bu manada yansıdı. Vergisi düşmüş oldu sadece diyelim.
Hı hı.
Ancak enflasyonu kontrol altına almak için başka çalışmalarda ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ve bu süreci paydaşlarıyla beraber topyekün yönetmeye ihtiyacımız var. Ee, eğer enflasyonda kalıcı bir şekilde bunu aşağıya doğru çekelim diyor isek, ciddi şekilde bu işin üzerine hep beraber taşın altına elimizi koymaya ihtiyacımız var.
Şimdi baktım ben.
Üreticisinden,
Evet, şimdi baktım ben az önce atıfta bulunduğum o koronavirüs, işte hala salgın devam ediyor zaten.
buyurun, buyurun.
İşletmelere destek amacıyla getirilen konaklama, yeme içme de bunun içinde. Ee, K D V indirimi bir Ekim iki bin yirmi bir'de kaldırılıyor ama bir yüzde sekizden yüzde bire indirme uygulaması var. Biraz aslında ona e, atıfta bulunmuştum. Konaklama ve yeme içme sektörü için de vardı. E, ama şimdi bir kez daha gıdadaki K D V indirimiyle birlikte servis ve restoranlar için de biz bu talebin olduğunu görüyoruz. Peki e, yani Tabii ki her bir indirimin büyük önemi var e, Galip Bey. Her birimiz için önemli ve e, olumlu bir gelişme. Ama e, şöyle bir baktığımızda o fiyatlar mesela dünkü K D V indirimiyle düşüyor ama yine tek başına hala çok yüksek aslında, değil mi? Çünkü orada hepinizin e, özellikle üzerine basa basa söylediği mesele tüm o maliyetteki artış. Doğru mu?
Evet. Yani aslında bu enflasyon, bu enflasyon bir maliyet enflasyonu zaten.
Peki o, o nasıl çözülecek?
Dolayısıyla maliyet tarafına eğilmezsek, planlı şekilde üretimlerimizi yapmazsak, oradaki sorun alanlarımızı görmezsek e, başa çıkamayız bununla. Ancak şunu da bilelim ki bu sadece Türkiye'nin yaşadığı bir sorun değil. Dünyanın gelişmiş ülkeleri de bunu yaşıyor. Bugün e, açıklanan Dünya Gıda Örgütü'nün açıkladığı gıda enflasyonuna baktığınız zaman son on yılın en yüksek seviyesine çıkmış durumda. Bunun yanında e, gelişmemiş ülkeleri kenara bırakalım. Onlar da daha farklı işliyor bu işler. Amerika ve İngiltere'ye sadece baksak yeter. Orada da çok ciddi enflasyonist bir ortam var. Herkes bu maliyet enflasyonunun üstesinden gelmek için planlı programlı çalışmaya gayret ediyor. Bizlerin de o yönüne doğru inmemiz lazım. Bugün e, sorun alanları var. E, sütü koyacak ambalaj bulmakta zorlanıyoruz. Bunu çok özellikle altını çizerek örnek vermek istiyorum. E, ambalajlı sütlerle ilgili sütün ambalajını bulacak ambalaj bulmakta zorlanıyoruz. E, lütfen e, ilgililerden ricamız bu süt ambalajının ambalajında örnek verdiğim için söylüyorum, başkalarında da var ama acaba hangi sorun alanları var? Neyi temin edemiyorlar da bunda sorun yaşıyoruz? Bunun üzerine gidip buradaki sorun alanlarını çözme konusunda herkesin birbirine destek olması lazım. Burada kamunun desteği lazımsa kamu destek verecek. Özel sektörün desteği lazımsa onlar verecek ve topyekün bir mücadeleyle bunu inşallah kontrol altına alacağız. Çünkü bizim enflasyonumuz diğer ülkelerkinden çok yüksek. Bunu bir çok net söylememiz lazım.
Hı hı.
Ama sebebine geldiğimizde de çok ciddi üzerinde çalışmamız gereken ev ödevlerimiz var. Bunları da yapmamız lazım.
Peki.
Biz perakendeciler olarak üzerimize düşeni yaptığımıza inanıyoruz. Bugün pandemi sürecine şöyle bir bakarsanız dünyadan ayrıştı Türkiye. Nasıl ayrıştı? O gelişmiş ülkelerin market rafları boşken bizler çok güzel tedbirler aldık. İş ortağımız, tedarikçilerimizle birlikte çok güzel önlemler aldık ve bugüne kadar geldik. Ancak bundan sonra bunun kesintiye uğramasını istemiyoruz. Bu tedarik zincirinin kırılmasını istemiyoruz. Bunun önemli noktalarından bir tanesi de biraz evvel söyledim, ambalaj meselesi.
Hı hı.
Ambalaj meselesine çok acil e, suyun ambalajından tutun, karton kutuya kadar tutun ürünlerin taşındığı, onun yanında paletine kadar, konteynerine kadar ithal
E, bağlantımızda bir evet, sorun var ama e, üretim maliyeti e, meselesi var ve bu maliyeti düşürmenin yollarını kamu, özel işbirliği içinde hepimiz e, düşünmeliyiz.